Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe, Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Pascal prensibinden bahsedeceğiz. Bir deneyle göstereceğim. Ardından sıvı basıncını mutlaka tam olarak dinlemeniz gerekiyor. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Pascal prensibinde bilmemiz gereken en önemli nokta sıvılar basıncı aynen iletir. Burada az kuvvet ile çok yük kaldırmamız gereken durumlar olabiliyor. Şimdi burada iki şırınga eşit miktarda, ben daha farklı bulamadığım için aynı miktarda yükü kaldırır. Yani uyguladığım kuvvet kaldırır ama ben pistonu genişletirsem çok çok daha yükler kaldırabilirim. Yani parmağımla bastığımda kocaman bir arabayı da kaldırabilirim. Pascal prensibinde şu B olarak gördüğünüz yer basıncın B'si olsun. Unutmayın, ben bir kuvvet uyguladığımda uyguladığım kuvvet basıncı aynen ileterek diğer pistona kadar getirir ve orada bir yukarı doğru kalkmasına sebep olur. Yukarı doğru bir yükselme. Burada bakın uyguluyorum. Karşı tarafta bir yükselme meydana geliyor. Bu Pascal prensibinin sıvılar sıkıştırılamaz, uygulanan kuvvetle oluşan basıncı aynen iletir prensibine dayanır. Çok çok önemlidir. Sıvı basıncında en zor sorular buradan gelir arkadaşlar. Bakın uyguladığımda diğer tarafta yükseliş görüyorsunuz. Bunu çizmem gerekirse şöyle bir çizik atacağım ve uyguladığımda ne kadar yukarı çıktığını göreceksiniz. Bu videodan sonra bir ara olacak, bir saniyelik, ardından sıvı basıncının bütün konularını izlemeniz gerekiyor. Hedef feni fullemekse biraz zaman ayıracağız. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Canlı yayında sıvı basıncını anlatacağız. Sıvı basıncı hakkında konuşacağız. Eğer canlı yayına katılamadıysanız üzülmeyin. Daha sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Sıvı basıncı nedir? Sıvılar akışkan olma sebebiyle içine konuldukları kabın yalnız tabanına değil, bütün yüzeylerine kuvvet uygular. Sıvılar uyguladığı kuvvetin etkisiyle de basınç olur. Şimdi kabın tabanına bir kuvvet uygulanır, yana uygulanır, buraya uygulanır, buraya, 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 her yere. Çünkü kabın şeklini aldığı için her yere bir kuvvet uygular. Bu uyguladığı kuvvet ise dik olan kuvvetlere biz basınç diyoruz. Ne önemlidir arkadaşlar? Sıvıların basıncında şu şekilde D yoğunluk ve H derinlik önemlidir. Bakın sıvıların basıncında yükseklik değil derinlik olarak aklımıza kazıyın. Sıvıların basıncı nelere bağlıdır? Şimdi sıvıların basıncı normalde 3 tane etkene bağlıdır. Biri yer çekimi, diğeri sıvının yoğunluğu, diğeri ise sıvının derinliğidir. Şimdi LGS'de yer çekimi önemli olmadığı için biz bunu ne yapacağız? Eleyeceğiz. Diyeceğiz ki sıvının basıncı yer çekimine bağlıdır ama LGS'de önemli değil. Bizi şu an ne ilgilendiriyor? LGS ilgilendiriyor.
Sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Sıvının yoğunluğu D sıvı, D su, D yağ, D gliserin artık ne olarak göstermek istiyorsa bu şekilde gösterebilir. D yoğunluk demektir. Bu şekilde gösterir. Sıvının derinliğini H, bakın yükseklik demiyoruz, derinlik diyoruz. Derinlik nedir? Bir şeyin yukarıdan aşağı doğru inmesidir. Yani üzerine bakacaksınız. Hangi noktada basıncı soruyorsa o noktanın üzerine bakacaksınız. Bu çok önemli. Hemen bakalım. D su aynı ise, bakın LGS iki tane farklı değişkeni sormuyor. Ya suyu yoğunluğunu farklı soracak ya da yüksekliğini farklı soracak. Tamam mı? Burada yükseklik farklı. Burada ne farklı? Yoğunluk farklı. D su aynı. Şimdi suyu aynı yapmış. O zaman bu bağımlı bağımsız değişkenlerden de bahsedelim mi? Şimdi D su aynı, H farklı. O zaman aynı olan nedir? Sabit değişken. Sabit değişken ne? D, yoğunluk. Bağımsız değişken ne? İki resme baktığımızda fark ne? İki resme baktık. Fark ne? Yükseklik. O zaman bağımsız değişken derinlik, yani H. O zaman bağımlı değişken ne? Bağımlı değişken H'lara bağlı ne değişmiş? Basınç. Basınç. O zaman şöyle diyebiliriz. Eğer sıvılar aynı ise yükseklikleri fazla olanın uyguladığı, yani derinlikleri, ben hep yükseklik diyorum, özür dilerim. Derinlikleri fazla olanın uyguladığı basınç nedir? Fazladır. O zaman PB büyüktür PA'dan diyoruz. Oldu mu? Evet. Şimdi ikinci kısma geldik. D su, D alkol. Yoğunlukları farklı. Şimdi burada yoğunlukları farklı ise diğer değişkeni, diğer özelliği sabit tutmalı. O zaman sabit değişken ne? Derinlik, H. Bağımsız değişken ne? Bağımsız değişken. Bağımsız olarak ikisine baktığımızda ne değişmiş? İki fotoğraf arasındaki fark. D, yoğunluk değişmiş. O zaman bunlara bağlı bağımlı değişken ne olacak? Basınç. Evet, harikayız. Arif hoş geldin. Yoğunluklar farklı. Şimdi sıvı basıncının derinlikle olan ilişkisini izliyoruz. Sıvının derinliği artınca sıvının basıncı da artar.
A noktasından basınç PA, B noktasındaki basınca da PB diyelim demiş. Mesaj atıyorsunuz WhatsApp'ıma. Arkadaşlar şu an telefondan yayın yaptığım için üstten görüyorum WhatsApp'ınızı ama ne yapıyorum? Cevap veremiyorum çünkü burada ders anlattığım için, tamam mı? Yayından sonra mesajınıza bakacağım. Kusura bakmayın onun için. Şimdi şuradan baktığınızda yoğunluklarına, derinliklerine D su demiş. O zaman aynı kabın içinde ve bir tane madde var. Bakın bizim seviyemizde iki tane farklı değişken sormazlar genellikle. Hoş geldin Nurbanu. Bir farklı değişken sormazlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada ne farklı? Derinlikleri farklı. Sunun derinliği. O zaman derinliği fazla olan, yani bakın A noktasının üzerinde bu kadar su varken B noktasının ne kadar var? Bu kadar. O zaman hangisi daha fazla basınç uygular? A noktası. Daha fazla basınç uygulandığı için A noktasından fışkıran su şu şekilde daha fazla yol alır. B noktasından daha az uygulandığı için fışkıran su daha az yol alır. A noktasındaki basınca PA dersek B noktasına da PB diyelim. Ne olur? Burası A noktasındaki basınç büyük olur PB'den diyoruz. AB noktasında delik açarsak basıncı fazla olan noktadan fazla su çıkar ve fazla olan mesafeye ulaşır demiş. Evet, bunu da az önce söyledik. Şimdi yine bakalım. İki tane kabımız var, tamam mı? Derinlikleri eşit olan kaplarda aynı sıvı ekleyerek sıvıların basıncının derinlikleri olan ilişkisini yorumlayabilir. Kap şekli önemli değildir demiş. Evet. Şimdi burada birinin derinliği bu kadarken B noktasının derinliği bu kadar, değil mi? Şimdi buradan basınca baktığımızda ne diyeceğiz? Daha fazla var üzerinde, daha fazla basınç uygulamış. O zaman PB'nin basıncı büyüktür PA'dan. Ama ikinin de H'ına baktınız. Toplam H'ına. Üzerlerine baktınız. Yani burası H ise burası H'ın 1 3'te 1'idir. Burası da H'ın 3'te 2'sinden fazladır, değil mi? Onun için PB büyüktür PA'dan dedik. Şimdi aynı kabın içinde farklı noktaları delerek sıvının basıncıyla derinlikle olan ilişkisini yorumlamamızı isteyebilir. Bu LGS'de çıkabilecek bir soru. Şimdi buradan bazılarında balona koyuyor, tamam mı bunu? Balondan böyle basıyor. Aynı şey. İşte sıvılar basıncı aynen iletiliyor. Arkadaşım bizim burada bakacağımız şey derinlik. Şimdi en derin D alkol demiş. Hepsindeki sıvı aynı. Zaten aynı kabın içinde ve iki tane farklı değişken yok. Bir tane sıvı var. Şimdi şuradan baktık. D'ye kadar geldik. En derin hangisi? C. Bakın şimdi bunu biz sabit değişken falan yazsak ne olur? Burada sabit değişken ne? Sabit değişken D yoğunluk. Bağımsız değişken ne? Burada bağımsız olarak ne değişmiş?
Yükseklik yani derinlik H. Ne değişmiş bağımlı değişken? Bağımsız diyelim. Bağımlı. Bağımlı değişken de bu üçü arasında neye bakmışız? Basınç. Neye göre, neye bağımlı değişmiş? Yüksekliğe bağlı değişmiş. Şimdi en fazla basınç hangisine uygulanıyor? En derin olana. O zaman C büyüktür. Neden? B'den. PC büyüktür PB'den. O da büyüktür. Neden? P A'dan diyoruz. Tamam mı? Tamam. Yeni nesil LGS sorularında bu tip yorumlar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sıvının yoğunluğu D sıvı diyelim. Basıncı ile olan ilişkisi. Şimdi sıvının yoğunluğu D sıvı. Sıvının yoğunluğu artınca sıvının basıncı da artıyor arkadaşlar. Bunu hocam hangisi daha yoğun, hangisi daha az yoğun, biz bunu nereden bileceğiz diye düşünebilirsiniz. Çok haklısınız. Bunları soru size verecek. Diyecek ki D su diyecek mesela. Büyüktür D alkolden. Ya da bu şekilde size sayı verecek. Burada 1.26 büyüktür 0.8'den olduğunu biliyorsun. Basit bir matematik bu. Ya da diyecek ki D civa büyüktür D sudan. Bunu size soru verecek arkadaşlar. Onun için sakın panik olmayın. Bunu size soru verecek. Şimdi gliserinle alkolü koymuş. Hocam gliserin mi büyük alkol mü büyük? Arkadaşım düşünme. Soru sana verecek zaten bunu. Hemen baktım gliserin büyükmüş. Teşekkür ederim. O zaman yoğunluğu fazla olanın basıncı fazla olur. Bakın arkadaşlar burada farklı olan ne? Şimdi bağımlı değişken ne? Bağımlı değişken burada derinlik olmak zorunda. Bağımsız sabit değişken, özür dilerim. Sabit değişken ne olmak zorunda? Derinlik olmak zorunda. Neden hocam? Arkadaşım bize iki farklı değişkenli soramaz. Bizim yaşımıza uygun değil. Bize ya H'ı soracak, tamam mı? Ya da neyi soracak? Yoğunluğu soracak. D'yi soracak. Burada D'yi farkı soruyor. O zaman sabit H. Bağımsız değişken ne? Bağımsız olarak ne değişmiş? Yoğunlukları değişmiş. D yoğunluk değişmiş. Buna bağlı ne değişmiş? Buna bağlı da basınç değişmiş. Zaten değişen şeyin hangisi büyük hangisi küçük diye soruyor. Tamam. O zaman bunlar sabit ise biz ne biliyoruz? Yoğun olan mesela bu D ise bu 2D olsun, tamam mı? Yoğun olan daha fazla. O zaman 2D büyüktür D'den. Bakın yükseklikleri aynı. Sabit vermek zorunda arkadaşlar. Neden? Çünkü biz 8. sınıfız. Onun için lise düzeyinde değiliz. Bunu defalarca söylüyorum. Kazanımlara uygun gidelim. Şimdi o zaman ne diyoruz? 2D olan gliserin, D gliserin büyüktür D alkolden diyoruz. Tamam mı? O zaman A'ya olan basınç büyüktür B'ye olan basınçtan arkadaşlar. Durup dururken atarlandım ya.
Şimdi sıvıların basıncı nelere bağlı değildir arkadaşlar? Sıvıların basıncı nelere bağlı değildir? Bağlı olan söyledik değil mi? Merhaba Sıla'cığım, hoş geldin. Şimdi iki şey söyledik. Bir, bağlı olan şey. Yoğunluğu yani D ile gösterdik. İki, derin yani H ile gösterdik. Ya bir bu ikisini bileceğiz. Bunlara bağlı değil. Hocam işte bazen bağlı oluyor. Bazen bağlı olmuyor. Kabı eviriyorlar, çeviriyorlar. Değişen şey yükseklik oluyor. Onun için bağlı oldu sanıyorsun. Şimdi kabın şekline bağlı değildir. Unutmayın. Sıvının hacmine bağlı değildir. Sıvının miktarına bağlı değildir arkadaşlar sıvı basıncı. Hemen yeni sorumuza geldik. Şimdi burada ben size sıvının miktarına, hacmine bağlı olmadığını gösteriyorum. Bardakta bir H yüksekliğinde var. Akvaryumda yine H yüksekliğinde var ve içindeki de su aynı. Aynı sıvı yani D su demiş ile doldurulan bardak ve akvaryumun tabana yaptığı basınç aynıdır. Nereden biliyoruz? Bakacağımız şey neydi? D. D'ler aynı. Evet, o zaman aynıdır. H'lara bakıyorum. H'lar da aynı. Evet, o zaman aynıdır arkadaşlar. Neden? Yükseklik ikisinde de H, sıvının yoğunluğu ikisinde de D sudur. O zaman PA eşittir PB diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi biraz daha size ayrıntılı bahsedeceğim. Kafanızda oluşması için bunu dersime girenler zaten defalarca gördü. Ama tekrar ve tekrar anlatıyorum. Eğer dersime girmeyen öğrenci varsa burada onlara olacak. Gerçi zaten kişi sayımız az. Dersime girmeyen kişi sayısı çok azdır. Kap tabanındaki derinlikleri. Bak bebişim. Şimdi bu derinlik sıvının buradan buraya olan derinlikleri aynı ise basınçları aynıdır diyoruz. Şimdi nasıl oluyor? Bir tane suyu molekül düzeyde düşünün, tamam mı? Alkolü de molekül düzeyde düşünün. Bir tane su var. Bakın 1, 2, 3, 4. Ben su molekülünü üst üste koyduğumda ne oldu? 4 tane molekül oldu. Birinde de bir tane oldu. Yanlara koymamın hiçbir önemi yok. Neydi? Birim yüzeye uygulanan dik kuvvetti. Birim yüzeye. Hemen bakıyorsun birim yüzeye üzerindeki sırtına aldığı yükler önemli. Su molekülü bu şekilde ise alkol molekülü bu şekilde. O zaman bununla bu birbirinden farklı mı? Evet, farklı. Bunu ben temsili olarak çizdim. Bu anlatım yani şu şekilde %100 doğru bu şekilde olarak düşünmeyin. Bu görsel sizi artık zihninize kazanacak, soruları yanlış çözmeyeceksiniz. O anlamda çizdim ben bu görseli size.
Artık soruları çözün diye her şeyi yapıyoruz. Şimdi bu su basın, suyun molekülü, bu alkolün molekülü. Moleküller farklıysa o zaman basınçları da farklıdır arkadaşım. He. O zaman D su, D alkol dediğimizde bunlar birbirinden farklı. Tamam, teşekkür ederiz. Yükseklik. Şimdi yüksekliğe baktığında bir tane molekülün birkaç tane üst üste gelişi. Yanlarına gelmesi önemli değil. Üzerindeki önemli. Çünkü neden? Birim yüzeye yaptığı basınç. Buna bak, H. O zaman H değiştiğinde basınç değişiyor mu? Evet, değişiyor. Yüksekliğe bağlı değişiyor şekilde. Şimdi kabın şekli neden önemli değil? Bakın farklı bir kap koydum. Buraya da koydum. Ama H'ları eşit koydum. Suları da eşit koydum. Yani buraya 1, 2, 3, 4. 4H koydum, tamam mı? Burası 1, 2, 3, 4. Burası da 4H. Şimdi baktığınızda moleküller aynı. D su. Bu da D su. Şimdi bununla bu resim arasında, yani sen kaba bakma, bununla bu arasında fark var mı? Yok. İkisi de aynı. O zaman ne diyoruz? Kabın şekli önemli değil. İstediği gibi olsun. Çünkü neydi? Birim yüzeye uyguladığı kuvvet. Sen buraları da doldur. Önemli değil. Sadece biz bir tanesine bakıyoruz. Bizim için önemli olan bu. Tamam mı? Şimdi sıvının hacmine bağlı değildir. Nasıl bağlı değildir? Bakın bardakta bir tane molekül var. Havuzda etrafının tamamen dolduğunu düşünün. Önemli. Bakın. Tamamen dolduğunu düşün. Önemli. Bizim için bir tanesi önemli. Maviler. O zaman bu ikisi aynıysa ne diyoruz? Hacmine bağlı değildir diyoruz. Oldu mu? Şu an oluyor mu? Yazın bakalım cevap. Oldu mu yani? Biraz daha iyi anladınız mı bu çizimden sonra? Şimdi sıvının miktarına bağlı değildir diyoruz. Bakın çok ince bir kap doldurdum. Bir tanesi önemliydi değil mi? 1, 2, 3, 4. Bu 4 tanesine H yüksekliğinde demişim. Şimdi 1, 2, 3, 4. Burada da 4 tane. Bakın arkadaşlar yanları önemli değil. Bize sadece bir tanesi önemli. Bir sıra önemli. Şimdi yüksekliğini değiştirirsem değişir. Ama yükseklikleri aynıysa moleküller de aynı. O zaman bununla bu aynı mı? Evet. Yani bunu ana sınıf öğrencisine sor, bununla bu aynı mı der. Evet der. Onun için sıvının miktarına da bağlı değil arkadaşlar. Şimdi geldik mi Pascal prensibine? Ha? Pascal sıvıların sıkıştırılamama ve sıvıların akışkan olma özelliklerinden dolayı kapalı kaptaki sıvıya uygulanan şu an telefon yayın kesilebilir, onun için telefonu kapadım. Sıkıştırılamama ve sıvıların akışkan olma özelliklerinden dolayı kapalı kaptaki sıvıya uygulanan basınç bu sıvının ve kabın iç yüzeyinin her noktasına aynen iletir demiş. Bu sıvıların iletilmesiyle ilgilidir. Pascal prensibidir.
Pascal prensibinde günlük hayatta kullanım alanları soruluyor genellikle. Kriko, bu arabaları kaldırmak için. Merhaba Halime, hoş geldin. Tulumba, su tulumbası işte. Pascal prensibinde günlük hayatta başka nelerde deresinde kullanıyoruz. Hidrolik direksiyonda kullanıyoruz. Başka nerede kullanıyoruz? Hidrolik frende kullanıyoruz. Su fışkiyesinde kullanıyoruz. Fıskiyesi, fışkiyesi. <laughs> Hep bunu yanlış söylüyorum. Su fıskiyesinde kullanıyoruz. Dişçi koltuğunda kullanıyoruz. Berber koltuğunda kullanıyoruz. İtfaiye merdiveninde kullanıyoruz. Başka damperli kamyonda kullanıyoruz. İşte bu kullanım alanlarını bileceğiz. Ne? Bir tulumba, kriko, su cenderesi, hidrolik, hidrosu demek Latince. Hidroyu gördüğünüz an yapıştır Pascal prensibi, sıvıların basıncı de. Yani çok da kasma. Hidroyu gördün mü ne diyeceksin? Sıvıların basıncı arkadaşım. Genellikle hidrolik sordukları her şey sıvı basıncı oluyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi sıvı basıncına örnek değildir ya da gazların basıncına örnek değildir. Oraya bir tane hidrolik bir şey diyor. Hidroyu gördün. Evet, hidro gazlara örnek değildir diyeceksin. Tamam mı arkadaşım? Tamam mı? Evet. O zaman su cenderesinden biraz daha bahsedelim. Bu LGS'de yok ama ben size bahsetmek istiyorum. Şimdi ne demiştik? Pascal prensibine göre sıvılar aynen iletir. Buradan bir iletim oluyor basıncı. Ondan sonra buraya geliyor. Burada yüzey alanı fazla olduğu için her nokta aynı şekilde iletiyor. Bundan bahsettik. Ve burada daha geniş bir alanı ilettiği için daha fazla bir yükü ne yapıyor? Kaldırıyor. Bu da basınç kuvvet bölü yüzey alanından dolayı alanı genişlettiğimiz için daha fazla yükü kaldırabiliyor. Az kuvvet ile ne yapıyoruz burada? Fazla yük kaldırıyoruz. LGS yok. Onun için hızlı geçtim. LGS'de en çok çıkan bileşik kaplar arkadaşlar. Şimdi bileşik kaplarda genellikle bir kap verirler. Kabı açarlar. Kabı açtıktan sonra aynen Sıla doğru dedin. Sıvılar her noktaya aynı iletir. Açtıktan sonra ne olur? Burada fazla, burada az kalmaz. Sen bir denize baktığında her zaman söylerim bunu. Eğildin baktın denize arkadaşım. Denizi böyle görüyor musun ya? Dalgalı değil. Bazıları soruyor hocam dalgalı günlerde ne oluyor? Ya öyle değil. Dümdüz sakin olduğu günde bak. Hiç sen böyle su böyleyken birden yukarıda böyle bir su, sonra aşağıda bir su görüyor musun? Böyle su böyle, yukarıda su, aşağıda su görmüyorsun. Dümdüz çarşaf gibi görüyorsun. O zaman sıvılar ne yapıyor? Düzlenene kadar doluyor. O zaman ben bunu açtığımda hepsi düzlenir ve her nokta aynı yükseklikte olur. O zaman ben şu noktalara baktığımda genellikle noktaları burada verirler ve birbirine eşit verirler.
Buralarda verirler bakın noktalara. Hepsinin yüksekliğine bakarsın, dersin ki PA eşittir arkadaşım PB'ye. O da eşittir PC'ye dersin ya. Bu kadar basit. Musluk açılınca yükseklik eşitlenir. Bileşik kaplarda kabın tabanındaki basınçlar eşit olmak zorundadır. Bu sebeple musluk açıldıktan sonra diğer kaptaki sıvı yükseklikleri de eşitlenir diyoruz. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Sıvı basıncı ile ilgili bütün soruları çözdük mü? Şimdi ödevinizden bahsediyorum. Sıvı basıncı ile ilgili sorularınızı çözüyorsunuz. Ondan sonra yarın kursumuzda, etüt zamanımızda bütün sorulara da bakacağız. Hatta yarın ben sizden ne istedim? Yarın MEB'in kazanımlarını indiriyorsunuz, getiriyorsunuz. Onu çözüyoruz. Attım size 3 tanesini. Ben de baktım sorulara. Sorular gayet şık ve çözemeyeceğiniz hiçbir sorunun olduğunu düşünmüyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Yarın gazların basıncıyla görüşmek üzere diyorum. Bu hafta bütün üniteleri bitireceğiz artık. Kendinize çok iyi bakın millet. Hoşça kalın. Özet ödevi de var, evet Arif. Özet ödevini de ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Ödevi de artık size zorunlu ödev. <laughs> Özet ödevinizi de yapın arkadaşlar. Sizin için daha iyi nitelikli liselere kazanmamız için, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Bye bye. Yine kapatamadım ya. Siz çıkın diyeceğim şimdi. Yarın Arif özetler. Yarın iyi günler Sıla'cığım. İşte biliyorsun burada biraz zorluk yaşıyoruz. Buradan sonra ne yapıyoruz? Herkes kendi çıkıyor. Tamam Sıla. Siz çıkın, ben kapatamıyorum çünkü. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.